Sevgili kardeşlerim, rüyada cehennem görmek, cehennem ateşi görmek, cehennemde olduğunu görmek neye tabir edilir? Bunu inşallah paylaşacağız. Mesela hocam kendimi rüyamda cehennemde gördüm diyor ya. Ateşler içinde yanıyordum diyor. Uyandığımda bile böyle terliydim yani. <laughs> Vücudumun harareti devam ediyordu diyor ya. Bu ne demek hocam? Rüyada cehennem görmek sıkıntıya, zarurete, fıska, günaha, küfre, gaflete, şerre, fesada, güven ve emniyet içinde olmamaya işarettir kardeşlerim. Hocam cehennem ateşinde yandığımı gördüm diyor. Ateşlerde olduğumu gördüm diyor. Yandığımı gördüm. Ha, bu ne demek biliyor musun? Sen ateşlerde olmayı gerektirecek sözlerle, fiillerle meşgul oluyorsun demek. Allah muhafaza etsin. Kendine çeki düzen vereceksin o zaman. Haramlarla düşüp kalkıyorsun, meşgul oluyorsun demek kardeş. Dön Allah'a, tevbe et, sığın Rabbimize. Ya Rabbi pişmanım de. Ben pişmanım ya Rabbi. Ben pişmanım yaptığım bütün günahlardan de İnşallah. Sarıl tevbeye inşallah. Hocam rüyamda cehennemin kapısından geri döndüğümü gördüm. Ha, bravo. Bu ne demek biliyor musun? Büyük bir günahla karşı karşıya kalacaksın. Ama o günahtan son anda döneceksin. Hayır diyeceksin. Nefsim beni aldatamazsın. Şeytan beni kandıramazsın. Ben Rabbime söz verdim. Ben Allah'a kul oldum. Ben bunu yapamam demek ve o büyük günahtan son anda kardeşlerim dönmeye işarettir, biliyor musunuz? Cehennem kapısını kapalı gördüm hocam diyor. Rüyamda bir kapı görüyorum. Nedir burası diyorum. Cehennem kapısı burası diyorlar. Bakıyorum kapı kapalı. Bu üzerinde ilahi rahmet ve mağfiretin hala devam ettiğine bir işarettir kardeşlerim. Ya yoksa cehennem görmek dünyanın şerefini yitirmeye, hayatını cehenneme çeviren kötü işlerle uğraşmaya, kötü arkadaşlarla hemdem olmaya, ya cehenneme girmek bazen dünyadaki işlerin bozulmasına da işarettir hocam. Ya dünyadaki düzeninin, işinin, gücünün alt üst olmasına da kardeşlerim işarettir.
Rüyamda diyor cehennem meleğini gördüm Malik. Cehennem meleği böyle bana iyi bir şey veriyordu diyor. Cehennem meleğinin size iyi bir şey vermesi kardeşlerim din ve dünyanız için hayırlı ve Müslümanlar nezdinde makbul bir işe, makbul bir duruma işarettir. Ha, eğer bu meleğin senden yüz çevirdiğini veya kendisine kızdığını görmek Allah muhafaza. Ya Rabbi ya Resulallah. Allah'ım uzak etsin. O cehennemi hak ettirecek işler yapmaya delalet. Haramlara düçar olmuşsun. Haramlara dalmışsın. Buna işaret. Rüyada cehennem görmek kardeşlerim sıkıntı ve aile içi geçimsizliği belirtir. Rüyada cehennem görmek aile içi huzursuzluk demektir. Kendimin cehennemde olduğunu görüyorum diyor. Bu da bir kişinin sizi kötülük yapmak için böyle kışkırtacağına ifade eder. Ona işarettir. Böylece <clears throat> hem para durumun bozulacak hem efendim psikolojin sarsılacak anlamına gelir. Kendini cehennemde görmek sizi kötülük yapmaya teşvik edecek kişileri, başkasını cehennemde görmek ise o kişinin yaşayacağı aksilikleri, o kimse o gördüğün onun yaşayacağı sıkıntıları ifade eder kardeşlerim. Rüyasında cehenneme düştüğünü görmek. Rüyamda cehenneme düştüm diyor. Ya Rabbi muhafaza eyle. Cehenneminden cennetine sığınırız ya Rabbi. Gazabından rahmetine sığınırız Allah'ım. Cehenneme düştüğünü görmek bir insanın kardeşlerim hayata karşı tutumunun değiştiğini göstermektedir. Çünkü bu kardeşlerim bu çok zararlı bir iş olabilir. Hayata karşı tutumunun değişmesi gerekiyor. O içinde bulunduğun durum zarar verebilir sana demektir. O yüzden o tutumlarını, davranışlarını, hareketlerini, yaşantını değiştirmen gerekir anlamında bir uyarıdır, bir ikazdır hocam. Cehenneme girdiğini, cehennemde yandığını görmek fakirliğe, kedere, sıkıntıya, ahirette azaba delalet eder hafizan Allah.
Cehennemin kapısına kadar gelip içeri girmeden dönmek, bu çok güzel hocam. Tevbe istiğfara işaret. İnşallah. Dünyada işlediğin kusur ve kabahatlerine, günahlarına tevbe edeceğine işarettir. Allah'ım tevbelerimizi kabul etsin inşallah. Kardeşlerim, cehennemde böyle günahkar insanların azap çektiğini görüyorum diyor. O da rüya sahibine Allah tarafından yapılan bir ihtar, bir uyarı, bir ikaz olarak alınabilir. Yani Rabbimiz Teala diyor ki sana bu rüya ile, ey kulum dikkat et. Yanlış sularda yüzersen, yanlış insanlarla takılırsan, yanlış hareketler yaparsan sonun budur, dikkat et diyor, sana gösteriyor yani. Orada azaba düçar olmuş insanları görüyorsun. Bu ne demek? Aklını başına al, hal ve hareketlerine, davranışlarına, yaşantına, yediğine, içtiğine, kazandığına, sarf ettiğine dikkat et, kontrol et onları demek kardeşlerim. İmam Cafer-i Sadık diyor ki cehennem görmek cehalet demektir, fesatlık demektir, küfür demektir, rızıksızlık demektir, kıtlık demektir, sefalet demektir. Ya Allahu Teala inşallah muhafaza eylesin. Allah'ım görünür görünmez kazalardan, belalardan esirgesin. Eğer rüyanızda cehennem gördüyseniz, cehennemde yandığınızı gördüyseniz, bir tanıdığınızın veya sizden hariç başka insanların yandığını gördüyseniz, kardeşlerim bunların hepsi şerre delalet, kötüye yorumdur. Allah muhafaza eylesin. Allah'ım hayırlara tebdil eylesin diye dua etmelisiniz. Ama gerçekten bakın, gerçekten söylüyorum, hal ve hareketlerinize, davranışlarınıza, yaşantınıza dikkat etmeniz lazım. Niyetinizi düzeltmeniz lazım, yaşantınızı düzeltmeniz lazım. Yoksa sonuç iyi görünmüyor anlamına gelir bu rüya. İnşallah. Allah'ım uyanmayı, kendimize gelmeyi nasip etsin. Sizler de dostlarım gördüğünüz rüyaların tabirlerini bizlerle yorum kısmına yazın, paylaşın. O rüyaların da ne anlama geldiğini bizler tabir edelim inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.